Gelin bu videoda da Kâbe hakkında konuşalım. Dünyadaki bütün Müslümanların günde 5 vakit namaz kılarken yüzünü döndüğü Kâbe. Kâbe aslında bakarsanız ilk insan Hazreti Adem tarafından barınak amaçlı yapılan bir bina ve defalarca yıkılmış, tekrar yapılmış olduğunu biliyoruz. Genelde biz onu Hazreti İbrahim peygamberin hikayesiyle biliyoruz. İbrahim ve oğlu İsmail. İlk yaptıkları zaman baba oğul bunu D harfi şeklinde yapmışlar. Sonraki yıllarda ise küp şeklini almış. Kâbe dışında kalan Hatim denilen bir kısım var. İşte bu D şeklinde olan yapıya yadigar, yapıdan yadigar bize. O sebeple orada namaz kılmak Kâbe içinde kılmak gibidir denir. İlk zamanlarda değişik örtülerle kaplı olan Kâbe, Hz. Muhammed zamanında beyaz Yemen kumaşı ile kaplanmış. Daha sonra değişik renkler kullanılsa da Abbasiler döneminden bu yana ise örtü siyah. 850 kilo saf ipek üzerine 120 kilo altın ve 100 kilo gümüş işlemeli. Örtü her yıl hac döneminde yenileniyor. Bu yüzyıllardır böyle. Eski kumaş ise dünyanın değişik yerlerindeki müzelere ve bir takım kişilere dağıtılıyormuş, gönderiliyormuş. Önceleri birkaç kapısı olan Kâbe içinde herkes ibadet edebiliyorken kalabalık yüzünden sonradan ibadete kapatılmış. İçinde 3 tane sütun ve kandiller varmış ve sürekli temizleniyor doğal olarak. Kapı demişken şu an bir kapı ve çatıya çıkan bir iç kapısı var. Kapının anahtarı ise İslam öncesinden bu yana aynı ailede Al- Sheibi ailesinin sorumluluğundaymış. Her yıl 2 kez zemzem suyu, Taif gül suyu ve ut yağıyla Kabe'nin temizliği yapılır ve yine bu aile tarafından yıkanırmış. Kabe'nin kapısı yerden yaklaşık 2 metre yükseklikte. Bunun nedeni de geçmişte sel baskınlarından korunmak amacı. Ve Hacer-ü Esved taşı. Kabe'nin doğu köşesinde bulunan bu taş cennetten geldiğine inanılan kutsal bir taş. Zaman içinde kırılmış ve parçaları gümüş bir çerçeve içinde birleştirilmiş. Makam-ı İbrahim ise Kabe'nin yanında bulunan Hazreti İbrahim'in Kabe'yi inşa ederken üzerinde durduğu inanılan taş. Bu taşta Hazreti İbrahim'in ayak izi olduğuna inanılıyor. Altın oluk ise adından da anlaşılacağı üzere altından bir oluk ve Osmanlı'dan yadigar. Osmanlı zamanında yapılmış. Aynı zamanda Kabe'nin etrafında hacılara gölgelik olsun diye 500 adet kubbeden oluşan revaklar var. Bu bir Mimar Sinan projesi olup Kanuni'nin ölümünden 23 yıl sonra Mimar Mehmet Ağa tarafından yaptırılmıştır.
Ben 2017'de oradayken bir tadilat vardı ve aslına uygun onlar da yenileniyordu. İnsan her ne kadar ibadet için her şeye katlanacak gibi kendisini hissetse de o sıcak bazen dayanılmaz hale geliyor ve gölge arıyor. Şu anda Kâbe modern teknolojiyle soğutulsa da döneminde çok işe yaradığına eminim. Sağ olsun Mimar Sinan diyelim. Şimdi duymuş olduğunuz ezanın akabinde insanlar namaza duracak. Namazımızı kıldıktan sonra da 7 kez tavafa tekrar devam edeceğiz ve Safa ile Merve arasında 7 kez gidip geleceğiz. Yani say yapacağız. Say da ne demek? Koşmak, hızlı yürümek anlamına geliyor. Bunun da bir hikayesi var ama o da başka bir video konusu olsun. Siz biraz ezanı dinleyin en iyisi. Görüşmek üzere.